Annemle hiç anlaşamıyoruz. Sürekli kavga ediyoruz. Hem o hem ben ağlıyorum bazen. Şimdi bir kızın en büyük ödülü de en büyük cezası da annesidir. Babası evet karşı cinse bağlanma konusunda çok etkilidir ama annenizle olan ilişkiniz ve annenizin size yaklaşımı, çocukken aldığınız ya da alamadığınız sevgi ve güveni siz içinizdeki çocuğa bir anne yargıçlığı edasında yapıyorsunuz. Nitekim ben kendimin içindeki o yargıç modumu ve içimdeki küçük çocuğa ne kadar yetişkin tarafımla böyle eziyet ettiğimi biliyorum. Dolayısıyla olanı olduğu gibi kabul edeceksin. Annen artık senden bir önceki jenerasyon, bilgisi, kapasitesi senden çok farklı. Sen daha gelişmiş, daha teknolojik bir dünyada annenin hatalarını ya da eksik gördüğün şeyleri de onun kapasitesi bu olarak kabul ettiğin sürece, onu tatlış bir 3 yaşındaki bebek ya da böyle 80 yaşındaki yaşlı biri olarak kodladığın sürece bilenmeyeceksin. Dönüştüren taraf sen olmazsan iletişim dönüşmez çünkü daha bilgili taraf sensin, unutma.